Yarray ananı. Yak lan selektörü. Kanka dur şu an. Kanka yok yok. Öyle değil, hız sınırı var. Tır da 110'la gidiyor, ben de 110'la gidiyorum. Bak bak amına koyduğum. Topuk vakti, topuk vakti.
Şu an yerde orospunun çocuğu.
<laughs> Fucking idiot mu? Anan idiot lan.
Motherfucker, yeah, yo.
Aa benim ananı sikeyim. Benim IP ne ara aldın ya? Neyse çaktırma çaktırma. Alt F4'ü vur geç. Bu sefer admin var ya. <laughs>